Evet, bakıyoruz. Hemen şuradan ben bir ismi. Şu an canlıda. Tamam. F beş. Evet. Şunu, şu fotoğrafını da değiştirelim. Ne? Bu da değil. Aa, güzel bir şey yok mu ya? Neymiş? Böyleymiş. Şunu koyacağım. Tamam. Yine bir F beş. Ay, düzelir bu şimdi. Bir kişi olmuşuz. Hoş geldin. Deniz demek vardı ama. Burada baktığım video hemen bir spam. Evet. Önceden yapacağım oyunumu şöyle tatlı bir project. Şimdi her şeyim hazır gibi. Olmazsa da bakarız. Hadi bakalım.
Kameramın pozisyonu eksi onda kalsın.
Ne yapıyor? Şu bunların yerini değiştir. Şöyle olsun olay. Şuradan görelim ne göreceksek. Şöyle ortada. Tamam. Vazgeçtim. Aynen böyle daha güzel. Çok sıcak. Daha da sıcak olacak. Daha da sıcak olacak. Şimdi arkadaşlarıma atıyorum bunları. Şöyle. Bunu da açalım. Daha yok herhalde.
Ne bir mesaj mı? Bana ne? Banlamış gerizekalı ya. Tamam yeter ya. Bir kişi izliyor. Hoş geldin. Ne yapacağız bu ne ya? Ne yapacağız biliyor musun? Unity'den güzelce bir oyun yapacağız. Bir oyun yapmanın girişimine girmiştim. Hatta göstereyim. Evet ya, girmiştim. Bir dakika bir açılsın göstereceğim size o oyunu da. İki kişi olmuşuz bir ara ama bir ara. Kodlama az çok. Dur. Heh. Şöyle bir şey yapmıştım. Projekleri gibi. Böyle. Güzel menü falan da ayarlamıştım hatta. Uğraşmışım bunun üstünde. Ki bak yer çekimi bile ekledim kanka. Bak buna yer çekimi ekledim. Bak. Bak. Bunun asıl yeri bak. Nerede o platform? Ha. Bak. Şu bunun üstüne düşmesi gerekiyor. Mesela ben bunu şuraya koyarsam hop düştü buraya geldi. Gördün mü? <laughs> Oha taşıyor. Lan! Onu taşıyacağım. Lan! Hop! Aa! Böyle bir şey işte. Senin için animasyonlar yapabildim. Yer çekim eklemeyi biliyorum. Çocuk düşürdün. Doğru diyor. Oha üç kişi olmuşuz lan bir an. Şimdi bunu kapa. Bunu sileceğim zaten bu artık. Don't save. Hiçbir şey yapmadım zaten. Ee, çok komiksin bu arada çocuk düşürdün. Hehe.
Şimdi yapmam gereken sprite'larımı oluşturmak. İlk olarak şurada sprite paketim var. Bu paketim şu sprite'lardan oluşuyor. Ve bunu böyle direkt alıp koyamam. Böyle bir şey olmaz. Bunları tek tek koymam lazım.
Evet.
Bu şu anda kesilmiş, bunlar hazır ama ben kesmeyi göstereyim size. Seçip
Kesmeyi biliyoruz.
otomatik grid by cell size yapıp altmış dört altmış dört yaparsanız böyle dev olur. otuz iki otuz iki yaparsanız yine dev gibi olur. Sprite'larınız kaça kaçsa piksel piksel ona göre ayarlayın. on altıya on altı slice diyorum ve böyle bir şey oluşuyor. Apply diyorum. Bu
Tamam kestik kestik.
bunu tek deyip oradaki burada
Bir dakika bekle şimdi şimdi. Yani bilmem.
Ee, old home. Eski bir ev lazım bana şimdi. Yıkık dökük bir ev. Bu arada ben karakterimi yapmıştım da çok boş bir karakter. Bilmem dedin, davet ettin ne? He. Davet ettim değil. Yayını izle diye aldım lan. <laughs> Ee, ben bu arada karakteri şöyle bir hmm, bu arada Pixel'i e, insan yapıyorlar genelde. Lan. Kanka Unity'nin kendi sitesi ay, biliyorum. Arat. Ha. Benim enter'ım çalışmıyor. Buradan karakter alacağım. Şu beğendiğim bir şey varsa yaz. Burada ben sana karakter yapabilirim çizim tabletim olduğunda. Okey. Undertale'dan bir şey istemiyorum ya. Bir tane karakter ver yeter bana. Hatta karakter template'i ver. Dur. Güzel bir template olsun yeter bana. Bak şu güzelmiş mesela. Ya da mesela ne bileyim. Şu da olabilir. Yüksek ihtimalle bu olacak. Evet, bu olacak. Şimdi çöp adam yap. <laughs> Bu mu? Ha şu. Bu Bravo. Aynen, bu Brawlhalla'da olduğu belli zaten. Şunu beğendim ama. Şimdi bunu tamam, şimdi Pixel Art'a gidiyoruz. Pixel Art direkt. Ee, o Brawlhalla'dan yok. Şimdi. Bu mu? Şu an yaptım mı Brawlhalla'dan? Şu an aldım. Hiçbir şey yapmamışım ki zaten deyini. Galeri değil.
Sonra bir şeyden bir şey yapıyorduk ama file open image, ha. Template cha. Tamam. Tamam. Ne? Ne? Abi cidden mi ya? Pardon, yanlış yazmışım ki abi. Okey. Sil bunu, geri al. Bu ne lan? Sil, clear, clear. Kill, kill, kill. Hadi. Tamam. Mis gibi bak. Oh mis gibi. Piksel piksel çok güzel. Şuradan bir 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 bir, bir şeyimiz var. Bir çaramız var. Evet, çok güzel oldu. Kanka oradan so- e, sonra sonra çıkartırım. Sağ ol kardeşim. Şimdi benim şöyle bir dakika dur, bekle bekle. Şunu şu şekilde benim görmem lazım. Bak böyle yapalım böyle. Heh. Tamam. Şunu şöyle al, tamam mı? Şunu aç şöyle. Şunu şöyle koy, bir de yayına bak. Ey karşı. Ak. Üç kişi izliyor, bir kişi yaz yazıyor ya. Altı kişi oynatmış. Wow. Yaz yazan bir şey yok. Okey. Bu ne? Geç. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Chat'i çok göremeyeceğim. Şimdiden kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir rastgele bir şey atacağız. Bundan nefret ediyorum işte. İşte tam bundan nefret ediyorum. Tıklayınca şey oluyor ya, onu ön plan çıkartıyor. O acayip. Bak. Bak. Tamam. Bunu ben oynamıyorum bu arada. Buranın ayarlar yok mu bunda?
Ha. Option, graphic option. Game option. Graphic option. Hospital. Ne oldu? Hadi bakayım. Direkt direkt engeli. Neyse olsun, bir şey olmaz, ölmeyiz. Şöyle. Tam tam ortaya denk getirdik. Şuraya seni alalım. Tamam mı? Tamam. Şuraya da chat alalım bir dakika. Bir dakika dur dur bekle bekle. Harbi ayarlar nerede? Buldum buldum. Bir mesaj atmış. Kim atmış? He. Şöyle bir küçültelim şunu. Şuraya da chat. Şu eline kadar. Ha tamam. Da. Ben seni göremiyorum. Hı, şöyle yapalım. Ne haber chat? İyidir chat. Şöyle yukarı al ya. Ha. Neyse daha okula gelmedik, o yüzden böyle durabilir. Bir sıkıntısı yok. Şöyle bir onluk atalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle böyle at işte ya bana. Şöyle birazcık daha at. Tamam mı? Tamam. Oldu mu? Oldu. Hadi görüşürüz. Şöyle bir tane daha rastgele at. Bu daha küçük ama. Sonra iki indir. Sonra bir indir, bir indir. Mis gibi. Sonra şöyle aç. Sonra şurayı kapat. Tamam. Güzel mi? Güzel. Okey. Tamam. iki indir, bir indir, bir indir. Bir indir, bir indir.